Mesela. Bak şimdi İbrahim Seten diyor ki ya baba şaka mı yapıyorsunuz?
Biliyorum. Evet.
Hangi top çekilecekse onların sırasını veriyor içeriye.
Evet.
Hoca da onu çekiyor. Öyle bir şey yok İbrahim'ciğim. Ben kendim ayarlıyorum burada.
Nasıl içeriye ya? İçeriye nasıl olacak ya?
Evet.
Kardeşim şunu söyle, müsaade eder
Ver
Hayır, ne demek
misiniz?
hocam.
istemiş ben anlamadım.
Ben anlayamadım.
Müsaade eder misiniz? Ben tabii ki bunu müsaade eder misiniz?
İçerisi çekmiyor İbrahim abi.
Bu şey değil. Tabii ki bunu.
Hocam bak bu elin Rıdvan abi de şüphe yaratıyor. Çıkar şu elini hocam.
Ha, el yok, el yok.
Evet, Rıdvan da
Ver hocam.
Tabii ki bunu.
ona takılmış.
Bakın abicim. Ver kamerayı buraya.
Hocam gözlerime bak.
Ver Jimmy'yi.
Infantino'nun dediği gibi.
Ver yakınlaştır, iyice gel, iyice gel.
Steve McManaman'a dediği gibi.
Kanarya iyice gel.
Sesi verin.
Şimdi bunu ben yapıyorum hocaya bakın.
Karıştır.
Kendim de yapıyorum. Gözümün önünde yapıyorum abi.
Ver müziği, ver.
Bir saniye. Çıkacak top hangisiydi? Şu çıkmalıydı sevgili seyirciler.
Siz sıralamayı siz biliyorsunuz. Koyun kardeşim.
Barcelona Real Madrid, Galatasaray Malaga, Bayern Münih Borussia Dortmund,
Karıştırıyorum.
Koy Sinancığım, koy.
Juventus Paris Saint Germain çıkmalı. Bir daha söylüyorum. Barcelona Real Madrid, Galatasaray Malaga, Bayern Münih Borussia Dortmund, Juventus Paris Saint Germain eşleşmeleri olmalı.
Evet bakın.
Şimdi
Bir dakika. Elime bakın. Bakın var mı cihaz? Yüzük var bir tek. Onu da çıkartıyorum. Çıkmıyor.
çıkartmayın hocam. Yüzüğü çıkartmayın.
Ceplere bak.
Çıkarma, çıkarma.
Elde yok yok.
Tamam.
Yüzüğe gerek yok.
Cepte bir şey yok.
Bile saat yok.
Bir daha ben şöyle bir yapayım.
Sen bir harmanla kardeşim.
Bir daha bir harmanlayalım da şöyle bir.
Sinan hocam, topların üzerinde bir işaret var mı?
Oku üfle misin abi?
Yok.
Hayır.
Yok hiçbir şey yok. Yok İbo. Diyorsun ya.
Ağırlıklara bakın hocam.
Yaz. Yok hiçbir şey yok. Hepsi aynı. Buyurun.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Tekrar ediyorum. Barcelona Real Madrid, Galatasaray Malaga, Bayern Münih Borussia Dortmund, Juventus Paris Saint Germain eşleşmeleri olmalı.
Aldım.
Ve ilk top çekildi.
Bak topu sallıyorum. Mikrofona doğru bir çıt çıt geliyor mu? İçinde böyle zar mar bir şey yok içinde.
Bakayım.
Açıyorum. Bak zaten olsa çıkar buradan. Mikrofona sallıyorum. Çöp tenekesini rica edeyim. Ne çıkacak değil ki?
Barcelona.
Barcelona Real Madrid çıkmalı.
Anasının nikahı.
Barcelona.
FC Barcelona.
Evet.
Buyurun. Hazır mıyız?
Allah Allah.
Alkış istiyorum.
Ama Real Madrid gelmeli.
Bakacağız. Sen karıştır istiyorsan.
Geldikten sonra.
Bir daha karıştırıyorum. Bir daha.
Ha, elimi cepten çıkartıyorum.
Buyurun.
Hokkabaz olduk mu sizce bugün?
Hayır canım.
Estağfurullah.
He?
Acun abi izliyor mudur? Yetenek sesini alır hocam seni. <laughs>
Panama'da.
Şimdi Real Madrid çekecek. Şu an Real Madrid olması lazım.
Barcelona'ya Real Madrid çıkması
Real Madrid
Çöp
lazım.
ise
tenekesi.
ne?
Barcelona Real Madrid.
Hadi canım Allah Allah.
Real Madrid.
Barcelona.
Aa dedi, herkes düştü.
Ya hocam yapma ya.
Ulan Barcelona Real Madrid eşleşir mi?
Ya bir şey mi var ya?
Al kardeşim.
Ne oldu şimdi Barcelona Real Madrid çıkınca televizyonlar,
Ben şimdi
Başlık söyleyeyim mi?
turizmciler, sponsorlar hepsi dağıldı.
sponsorum. Ben yıkıldım.
O anda Türkiye, Kolombiya, Rusya, Japonya'da erken final. Koy kardeşim.
Galatasaray Malaga çıkmalı hocam.
Ay Galatasaraylılar idmanda.
Şimdi Galatasaray çekmen lazım.
Nasıl çekeceğiz?
Galatasaray Malaga çıkmalı.
Nasıl çekeceğiz?
Bayern Münih Borussia Dortmund, Juventus Paris Saint Germain. Galatasaray Malaga ile eşleşmeli Ahmet Hoca'nın hesabına göre.
Hadi Galatasaray'sa otururum yerime.
Bu eşleşmeleri Sinan Engin gerçekleştirdi.
Bu Galatasaray'sa otururum.
Kim gelmesi lazım?
Galatasaray.
Galatasaray.
Olmaz. Yanlışlık olmasın.
Galatasaray. Galatasaray hocam. Ha değil, Galatasaray değil. Galatasaray mı?
Galatasaray.
Galatasaray AŞ.
Hocam tebrik ederim.
Şimdi başta Ünal Aysal, Fatih Terim, herkes dua ediyor değil mi?
Hiç gerek yok artık. Hiç gerek yok.
Bana. Bakın kimi çıkartıyorum.
Bayern Münih çıkmasın, Juventus çıkmasın, Paris Saint-Germain çıkmasın diye ama
Eller dışarıda.
Hiç gerek yok.
Sinan Engin Malaga çıksın demişti. Malaga'yı yazdı Galatasaray'ın yanına ve Malaga.
Malaga.
Gözlerime bak.
Peki.
Çekme artık hocam.
Bayern Münih.
Bir dakika.
Hocam bir dakika, bir topu verir misin?
Bir dakika be abiciğim.
Birisi bir mesela bir dakika dur.
Bırak abicim mesajı. Önce şu kurayı çekelim.
Hayır bir şey söylüyor.
Hayır kurayı.
Topların üzerinde bir şey yazıyor falan gibi diyordu.
Hayır. Bir dakika abicim. Bir dakika vereceğim.
Göstereceğim, topu göstereceğim.
Bir dakika kardeşim.
Ver.
Açayım çekeyim de ondan sonra bitirelim. At bunu.
Bayern Münih Borussia Dortmund çıkmalı.
Ne o?
Bayern Münih.
Bayern München.
Buyurun.
At.
Topların üzerinde ben bakıyorum. Hiçbir şeyde falan da ayrıca da yazmıyor.
Evet. 3 topumuz kaldı. Atın abicim.
Bayern Münih'in yanına Borussia Dortmund çıkmalı. Borussia Dortmund.
Borussia Dortmund.
Bir kez daha gösteriyorum sevgili seyircilerimize. Kamera yakın gel.
Ver bana istiyorsan. Ver bana istiyorsan.
Kamera yakın gel. Bir saniye Ahmet Hocam. Kamera yakın gel. Kamera beni görüyor musun? Evet.
Ver onu. Öyle yapılmaz.
Ahmet Hoca'nın dediği gibi.
Öyle yapılmaz. Öyle yapılmaz. Sen böyle çevir. Tayfur döndü gibi çevir. Baksınlar. Yaklaş kardeşim.
Ya yok topların üzerinde
Yaklaş.
Bak bak
ya.
Toplara bak.
Rıdvan abi ceket çek videomuza. <laughs>
Evet.
Toplara bak.
Toplar bunlar. Bir daha ben karıştım bak.
Ya hocam.
Ses yok. Evet, ne çekiyorduk şimdi?
Hocam.
Müsaade edin.
Hocam Türkiye kilitlendi şu an, mesaj yağıyor ya.
Bir dakika abicim. Ne çekiyorduk?
Juventus Paris Saint-Germain çıkmalı hocam.
Mesaj yağıyor ya.
Bu konuda emin olmayabilirim. Ters de çıkartabilirim. Titreşimde sıkıntı var.
Juventus. <laughs>
Haydi canım.
Yaklaş. Juventus, İtalya ve son topumuz.
Paris Saint-Germain.
Göster, yakın gel. Yakın gel. Ses geliyor mu? Çıt çıt çıt.
Bir saniye, Paris Saint-Germain açma. Paris Saint-Germain hemen bağlayın arkaya arkadaşlar. O tepkilerin olduğu yeri. Ahmet Hoca Paris Saint-Germain dedikten sonra bir saniye hocam çekme.
Tamam.
Hazır mıyız arkadaşlar? Ahmet hazır mıyız? Paris Saint-Germain dediği anda sadece o Paris Saint-Germain'li futbolcuların tepkisini isteyeceğim. Bekliyoruz hocam.
Ellerini kafalarına vuruyorlar.
Yavaş yavaş hocam. Juventus.
Açayım mı?
Yavaş yavaş. Hazır mıyız arkadaşlar?
Hocam şu affına sığınıyorum bir dakika ya.
Bir dakika kardeşim.
Rıdvan abi çok merak ediyor.
Paris
Bırak.
Sol cebine bak diyor.
Saint-Germain.
Paris Saint-Germain.
Bak. Hocam.
Arkaya gelin.
Ertem.
Gelin.
Ertem.
Hocam. Rıdvan abi dedi ki sol ceket cebine bak dedi. Bak. Ertem.
Bak Paris Saint Germain'li
Ya
Aynen o. Çıkar hocam.
futbolcuları görüyor musun hocam?
ya
Sinan abi, Paris Saint Germain'li futbolcuları görüyor musun?
hocam sol ceket, sol el, hep öyle
Öyle bir şey var mı ya?
Ne?
mesajlar var ya. Sol ceket cebine bakın diyorlar.
İşte evet yok abi işte çıkarttık.
Kardeşim, istiyorsanız altın mızrağı Real Madrid'le, Galatasaray'ı Çin takımı Şanghay'la, Rosenborg'u Güney Afrika takımı Cape Town'la eşleştiririm. İsterseniz Fenerbahçe'yi Lazio'yu çıkartırım. İsterseniz Fenerbahçe'ye Tottenham'ı çıkartırım.
İsterseniz.
İstiyorsanız ilave bir takım koyarım, olmayan onu da çıkartırım.
Tebrik ederim hocam.
Ya bu kadar basit. Thank you very much. Tebrik ederim.
Dur dur orada dur orada dur orada. Bir dakika bir dakika bir dakika dur.
Hadi bırakın, hokkabaz mıyız biz ya?
Dur bir dakika dur.
Buyur.
Bak bak. <laughs> Sinan abi.
Ben çıkardım.
<laughs> Dur bir dakika dur.
Bak ben iddiamı yaptım.
Bir dakika dur.
Ben ceketimi çıkardım.
Rıdvan abi söylüyor iç cebe bak diyor abi ne diyeyim şimdi bak.
Hayır ben ceketimi çıkardım hocam, kabul ettim.
Harbi, harbi boş ha. Bak. İç cep de boş.
Ya bir dakika. Tabii ki bu işin, müsaade eder misiniz beyler? Ne demek istedim? Tabii ki Rıdvan haklı, İbrahim Seten haklı, bizi seyreden milyonlarca vatandaşımız haklı.
Evet, tabii şüphe uyandırması normal.
Tabii ki bu işte bir hile var. Tabii ki bu işte bir hurda var. Tabii ki bu işte bir herza var.
Hile burada.
Hilenin nerede olduğunu ben biliyorum.
Nasıl oldu?
Ertem biliyor.
Bir de Mark McManaman biliyor.
Allah. İçerideki, bak çok önemli bir sinyal verdim. Teknik ekip biliyor. Bu teknik ekibin başında enteresan bir adam var. İsmini vermeyeceğim. O biliyor. Şu anda ben milyonların önünde, bak nasıl?
Nasıl? O zaman İbrahim Seten dediğim doğru. İçeriyle koordine ne diyor?
Bak tekrar söylüyorum. Yani ben şey miyim kardeşim? Gizli gücüm var da böyle elimi attım isteyeyim. Yok böyle bir şey. Tabii ki bu işin bir hilesi var. Demek